Maşallah.
Hakikaten.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Gastrite yakalandıysa kişi herhangi bir nedenle, sebep bakteri, virüs veya mantarlardan ne yapılacak? Bakteri eğer ki bakteriden dolayı gastrit ve ülsere yakalanmışsa kişi, gastrit veya ülser varsa buna karşı dünyada en etkili ürün bu lahana suyu karışımlı tonik. Bununla ilgili Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Veysel, Profesör Doktor Miller Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nde altmış yıl önce klinik araştırması yapmışlar.
Hı hı.
Etkisi ispat edilmiş.
altmış yıl önce.
Tabii tabii tabii. Yeni değil. Birçok araştırma vardı. İlk araştırmayı onlar yapmış.
Ama yeni olmaması güzel zaten.
Tabii.
Senelerdir demek ki. E, aynen.
Kaliforniya'da araştırma yapılmış.
Hı hı.
Belgelenmiş. Bunun lahananın birleşiminde binden fazla etken var. Vitamin, mineral, enzim vesaire vesaire var. Fakat bizi ilgilendiren iki şey. Bir, metil metilyonun sulfonyum bromid denen bir amino asit. Bu amino asit midedeki gastrite sebep olan Helicobacter pylori'yi öldürüyor. Onun toksik maddesi bu.
Hı.
İki, faydalı bakteriler var. Lactobacillus ve Bifido bakteriler. Yoğurtlara katılan faydalı bakteriler.
Hı hı.
Bunun içerisinde var. Lactobacillus ve Bifido bakterisi. Yoğurtlardaki faydalı bakterinin binlerce katı var ve doğal. Ne işe yarıyor faydalı bakteri? Faydalı bakteriler zararlı bakteri ve mantarları yok edici küçük moleküllü asitler üretiyor. Böylece bağırsakta bozulan dengeleri koruyor, düzenliyor.
Hı hı.
Yani lahana suyu deyip gelip geçmemek gerekir.
Elbette.
Hiçbir yan tesiri yok.
Hı hı.
Ha şöyle bir yan tesiri var. Evde kişi bunu mikserde lahanayı çeker, kendisi evde hazırlar, içerse tiyosiyanat denen bir madde içerir lahana çok az miktarda.
Kendi kendine hı hı. Hazırlarsa. Hı hı.
Ve kişi tiroid bezesine iyot akışını engeller.
O ne yapar?
Bu da zamanla guatra sebep olur. Yani gastritten kurtulacağım derken guatra yakalanma rizikosu var.
O çok kötü.
Çünkü gastritten kurtulabilmek için günde üç dört defa bir su bardağı içmek gerekir.
Hı.
dört haftada guatra yakalanabilir. Guatra yakalanmamak için biz bunun on dokuz çeşit bitkiyle takviye ettik.
Hı hı.
Yan etkisini ortadan kaldırdık.
Bu on dokuz çeşit bitkiyle yan etkisi ortadan kalktı değil mi?
Evet, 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 evet.
Ama dediğiniz gibi evde eğer kendi kafamıza göre hani lahanayı aldık pazardan, marketten geldik eve kaynattık, suyunu içtik. Belki sıkıntımıza iyi gelebilir. O da belki, onun da bir kesinliği yok. Ama beraberinde yan etki olarak da guatr gibi ciddi bir sağlık sorunuyla karşılaşabileceğiz.
Tabii çok, evet, olabilir.
İşte bunları çok biliyor olmamız gerekiyor İbrahim Bey.
Bazıları da diyor ki lahanayı, evet maalesef, kaynatın için, kaynatın için diyorlar.
Belki de birçok kişi oldu yani. Hı hı. Evet, özellikle zayıflamak için çok bir dönemler birçok uzman ekranlara çıkıp tavsiye etti mesela.
Kaynattığı zaman mide ve bağırsakta hiçbir faydası olmaz.
Hı.
Çünkü en etken faydalı bakteriler yok olur. Bir, metil metilyonun sulfonyum bromid dediğimiz çok hassas amino asit. Eskiden buna U vitamini denirdi veya ulkus faktör midedeki ülseri iyileştirdiği için.
Hı hı.
Sonradan bir amino asit olduğu anlaşıldı. Çok hassas olduğu için bozulur, etkisi kalmaz.
Hı hı.
Bu nedenle boşu boşuna kaynatır kaynat iç, bir işe yaramaz.
Hiçbir şey